Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çektiğim videoyu söyleyeceğim. Ee, her gün video çekiyorum şimdi ben. İşte video çektim. Kimler için çekiyorum? Sizler için. İşte hani gün gün video çekeceğiz böyle. Yarın, gündüz, akşam. Ben bazen akşam video çekeceğim falan diyorum ama çekmiyorum. Niye? Ay. Çekemiyorum yani. Akşam oluyor. Video için hazırlanıyorum. Bayağı bir şey yapıyorum. Bu arada ben şu an kendi odamdayım. İstiyorsanız bakın. Annem bir şeyler yapacak. Temizleyecek ne? Makine açacak. İşte <clears throat> ben bugün sizlere şundan tanıtacağım. Elimde şu an gördüğünüz oyuncak. Şuradaki sarı yerine bakar mısınız? Hadi. Şuradan bakayım şimdi. Bakın. Hala sarı yerine bakın. Şimdi gözlerinizi kapatın. Mükemmel bir şey gelecek arkadaşlar. Kapatın. Gözlerinizi kapattıysanız. Şöyle bakmayın. Evet, çevirdiğimi gördünüz. Evet, çevirdim. Çevirdiğimi gördünüz arkadaşlar. Şimdi oyundan baktınız. Sarı yerine baktınız. Evet. Sarı yerine baktınız. Yeşil popite bakın. Ben bunları böyle şey yapana kadar bakın. Bir şey hissedecek misiniz? Evet, ben bu yeşili şu anlık bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi böyle içi dışı bu şekilde kalıyor. Şimdi arkadaşlar sihir sarı. Arkadaşlar baksanıza ne oldu? Resmen arkasına döndü. Bu ne? Abi nasıl oldu lan? Sihir sarı dedim. Arkasına döndü. Efsane oldu. Bir sihirbazlıktı.
Şaka tabii de. <laughs> Videoyu durdurdum, öyle yaptım. Şimdi bugün şöyle bir şey var. İşte ben video çekerim. YouTuber'ım. Okula, ders, mers, oyun, proje, yapım, ödev, bunları yapıyorum. Şimdi bir gün kendi odamda bir saat, yani babam gelene kadar odada kalacağım. Yani tabii bugün olacak o video. O video bugün olacak. O video bugün olacak. İşte uzun bir video olacak. Yani bir saat yine olur, bilmiyorum. Şimdi sen söyleme. O dakikalar ona kadar gidiyordu galiba. Bilmiyorum ama. Şimdi yani ona on on falan onlarda video her an durdurabilirim. Ee, e, saat bir dakika saate bakayım. Saat şu an on dörde otuz dört arkadaşlar. Ben bu videoyu on beşe on geçe yapacağım. on, on dakika bakayım. Evet, on beşe on geçe yapacağım. Zaten az kalmış. O gün bu şimdi video çekeceğim. Az kaldı zaten. Hatta ben ben çekeriz aslında, çekeriz, çekeriz, çekeriz. Şimdi yani bugün amaç yoktu yani. Video çekeyim diye bir şey yapmadım. O yüzden işte bugün böyle oldu. Yani aslında bugün tatil, siz şu bizim arkada aşağıdaki okullar Rasim Özden İlkokulu'ndaysanız ikinci sınıf, birinci sınıf, yani ben ikinci sınıftayım. Sınıfım iki G. Ee, tabii beni izleyenler de inşallah okulda da olabilirler. Belki iki G'ye gelebilirler. Belki yani beni görürler. Asıl amaç şu. Şimdi bugün sizlere soru soracağım aslında. Amaç yok dedim ama sorular var. İlk sorumuzu soruyoruz. İki cevap bir tane sormasın. Yani bir tanesini seçeceksiniz. Şimdi <clears throat> Appendix'i mi seviyorsunuz yoksa Crownlex mi? İki dakika.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Söyleyeceğim, diğer soruya geçelim. mister Beast mi? mister Beast mi? Yoksa PewDiePie mi? Hangisi? iki dakika. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. üç soru soracağım. Şaka şaka beş soru. Hatta on soru soracağım abi. üç, bu da üçüncü soru. Arkadaşlar şimdi ama hiç Minecraft videosu çekmiyorum. Neden? Bunu da yorumlara yazın. Neden? Ya Minecraft'ın paralı sürümü yok değil mi? Yoksa deneme sürümü var diye çekmek istemiyorum. Evet. Parasını bir türlü yüklemedim. Paralıydı. Paralıydı aslında. Bu oyun paralıydı. Ama hiç yükleyemedim. O yüzden video çekemedim. Dördüncü soru. Ümit değil mi? Ümit değil mi yoksa bu sefer daha Pens mi? Kolay bir soru. Kolay bir soru. beş, dört, üç, iki, bir. Umarım yazmışsınızdır. Yani umarım söylemişsinizdir. Diğer soru. Şimdi Sigma editi yapmayacağım. Benim iki tane kanalım var. Birisi P S Muhammed, diğeri de Muhammed. Benim ismim de Muhammed. Soyadım da Muhammed Özer. <laughs> Öyle. Şimdi P S Muhammed. Şu an annemin telefonunda P S Muhammed'in videolarını, yani kendi P S Muhammed kanalımı açtım. Benim kendi telefonum da var. Bir de şaka yapmam ama vallahi var. Kendi telefonumda da Muhammed videosu çektim. Burada kişiler bayağı kişi yorum atmış. üç üç kişi atmış. Ee, bir de biz bugün videoda söylemiştim size. dört yüz on bir kişi izlemiş bir videoyu. Bir, e, onu yani onun ona ona onun yani onun için abonelerimden gelen için bir saatlik video çekeceğim. Çekeceğim. Siz ab-, bakın siz çok izlediniz. Yani bunun da bir şeyi olabilir.
O yüzden bir saat sanki bir canlı yayınmış gibi video çekeceğiz bugün, yani şimdi. İşte ee, başka bir de şey oldu. Biz taşındık. Vallahi taşındık. İki yıl geçti daha taşındık ha. Ay iki yıl geçti taşındık şöyle. Taşındık yani. Allah. Yani gün geçti taşındık ya. Yıl geçti işte, sene geçti. İki yıl mı? Dört yıl mı ne geçti? Nenemlerin evindeydik. Nenem zaten bugün bize geldi. Gel şu an var. Yani böyle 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 videolar çekeceğiz. Ama elli aboneye hala ulaş, ulaşamadık. Abi neden ya? Benim altı abonem var mı gerçekten? Var mı altı abone? Diğer YouTube kanalımdaki aboneleri sayarsam kaç abone oluyor? Kaç oluyordu lan? Artı artı beş kaç ediyordu? on bir. Neyse iki dakika videoyu durdurdum. Devam edebiliriz. Arkadaşlar bakın. Bakın vallahi bayağı kişi benim videolarımı izlemiş. Bayağı görüntüleme var. Yani şanslı da olabilirsiniz. Da olabilirsiniz. Ama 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 şimdi eğer elli abone olursak eğer elli abone olursak ona Sigma şapkası alacağım. <laughs> Şaka şaka. Eğer elli abone olursak yani bir kişi yani bir kişi tüm videolarıma abone olursa, like atarsa, yani abone tek zaten, like atarsa yani onlar için canlı yayın da çekeceğim, canlı yayın. Vallahi bir güne akşama kadar canlı yayında olmayabilir ama bir güne akşama kadar yapacağım. Onu vallahi ben bir sekiz yaşına geleyim öyle yapacağım. İnşallah unutmam. yedi yaşındayım. Lan bir dakika ben neyse yedi buçuk yaşımda yaparım. Sigma. Video bu kadardı arkadaşlar. Başka soru cevap videolarını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi baby, bye bye.